Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. 12. sınıf AYT videolarımıza doğada karbon konusuyla devam ediyoruz. Karbon, periyodik cetvelin 4A grubunda yer alan atom numarası 6 olan bir elementtir. Elektron dizilimine baktığımızda 1s kare, 2s kare, 2p2 şeklinde olduğunu görüyoruz. Karbonun son enerji seviyesinde, yani ikinci enerji seviyesinde S ve P değerlik orbitalleri olmak üzere 4 tane değerlik elektron olduğunu görüyoruz. Karbon bu 4 değerlik elektronlarını diğer atomlarla ortaklaşa kullanarak tekli, ikili ve üçlü kovalent bağlar yapar. Ve bu şekilde karbonun doğada 1 milyondan fazla bileşik oluşturduğunu biliyoruz. Karbon atomu 4 bağ yapabilmesinden dolayı düz zincirli, halkalı, bakın düz zincirli örnek olarak bu molekül yapımızı gösterebiliriz. Halkalı, şu şekilde aromatik yapıya sahip birçok bileşik oluşturmaktadır. Bir de tabi dallanmış yapısı var. Yine örneklerimizde görüyoruz. Karbon atomları arasındaki bağ enerjisi 347 kilojül bölü moldür. Bu da karbon-karbon bağlarının kararlı bir yapıda olduğunun açıkça göstergesidir. Geldik karbonun allotroplarına. Şimdi, allotroplar ne demekti? Önce onu bir inceleyelim. Daha sonra karbon allotroplarına bakalım. Bir element atomunun farklı sayı ve şekilde dizilerek oluşturdukları farklı geometrik şekillerdeki kristallerine allotrop maddeler denir. Allotrop maddelerin fiziksel ve bazı kimyasal özellikleri birbirlerinden farklıdır. Karbonun allotropları, biz 9. sınıf konularımızda da bunu işlerdik. Hani elmas ve grafitin karbonun allotropu olduğunu hemen hatırlayabiliriz. Elmas ve grafit karbonun doğal allotroplarıdır. Grafitin laboratuvar şartlarında işlenmesiyle fulleren, nanotüp ve grafen adını verdiğimiz allotropları da ortaya çıkmaktadır. Bu durumda biz şunu söyleyebiliriz. Karbonun elmas ve grafit doğal allotropudur. Fulleren, nanotüp ve grafen yapay allotroplarıdır. Evet, bu yazımızda da yine bundan bahsettik. İfademizde elmas ve grafit dedik karbonun doğal allotropudur ve bunlar hiçbir çözücüde çözülmezler. Fulleren ve grafen ise laboratuvar ortamlarında grafitten oluşturulan yapay allotroplardır. Şimdi bunları şöyle kısaca tek tek bir inceleyelim. İlk olarak karbonun doğal allotropu olan elmasa bir bakalım.
Özelliklerini inceleyelim. Elmas birbirini tekrar eden düzgün dört yüzlü yapısıyla düzgün kristal bir yapıya sahip allotroptur. Elmas doğada bilinen en sert doğal maddedir. Isıyı iyi iletir ancak elektriği iletmez. Elmasta bulunan karbon atomları kendilerine komşu 4 karbon atomu ile tekli bağlar yapar ve bu bağlar aşırı kuvvetlidir. Hatta az önce karbon arasındaki şöyle karbon atomları arasındaki bağı da incelemiştik. Bakın bu bağlarda 347 kilojül bölü mollük bir enerji olduğunu görüyoruz, bağ enerjisi. İşte bu nedenle elmas bu bağların kuvvetli olmasından dolayı bilinen en sert ve doğal maddedir diyebiliriz. Geldik grafite. Şöyle kağıdımızı bir düzeltelim. Grafit siyah, koyu renge sahip, parlak görünümlü, yumuşak, kağıt üzerinde iz bırakan bir maddedir. Grafitte karbon atomları altıgen halkalar oluşturacak şekilde dizilmişlerdir. Bu halkalar tabakalar şeklinde olup Van der Waals etkileşimleri sayesinde birbirleri üzerinden şu şekilde kayarlar. Grafitin yapısında tekli ve ikili bağlar bulunur. Bakın elmasın yapısında tekli bağlar bulunurken grafitin yapısında ikili bağlar da var. Grafit pi bağlarındaki hareket eden elektronlar sayesinde ısı ve elektriği iyi iletir. Yine elmasla karşılaştırdığımızda grafiti bakın. Elmas ısıyı iyi iletiyordu ancak elektriği iletemiyordu. Grafit ise hem ısıyı hem de elektriği iyi ileten bir maddedir. Grafitin erime sıcaklığı 3500-3527 santigrat derece arasındadır. Isıya karşı dayanıklı olması sebebiyle metalürjide döküm potalarının yapımında kullanılır. Peki biz grafiti nerede görüyoruz çevremizde? Tabii ki kurşun kalem uçlarında. Hatta bakın hatta burada yazdık, dedik ki kağıt üzerinde iz bırakan bir maddedir. Kullandığımız bu kurşun kalem uçları grafitten yapılmıştır. Bir özelliğimiz daha var grafitle ilgili. Hatta orada da bahsettik. Elektronik sanayinde kurşun kalem ucu yapımında, pil üretiminde yapışma özelliği sayesinde makine yağlama malzemesi olarak da yine kullanım alanı geniş bir karbon allotropudur grafit. Geldik fullerene. Fulleren bildiğimiz gibi karbonun neydi? Yapay allotropuydu.
Belli sayıda karbon atomu grafit benzeri bir yapıya benzer şekilde ama şimdi grafitte nasıl yapı oluyordu? Şöyle tekrar bir hatırlayacak olursak altıgen halkalar oluşturacak şekilde bir dizilim vardı grafitte. Fullerende ise buna benzer bir yapı var ama sadece altıgen değil, beşgen ve yedigen halkaları da içeren bir yapı oluyor fullerende. Fulleren top, çubuk, tüp ya da halka şeklinde sınıflandırılabiliyor. Hidrojen yakıt depolarında, güneş pillerinde, kurşun geçirmez yelek yapımında kullanılabiliyor fulleren. Fulleren neydi? Karbonun yapay allotropuydu. Geldik bir diğer yapay allotropumuza, o da grafendi. Grafenin özelliklerine şöyle bir bakacak olursak, karbon atomunun iki boyutlu altıgen şeklinde olan bal peteği örgü yapısında olan allotropudur. Saydamdır, elektriği ve ısıyı çok iyi iletir. Grafen çelikten 6 kat daha küçük yoğunluğa sahip olmasına rağmen çelikten 6 kat sert ve 13 kat daha esnektir. Süper küçük bilgisayar üretiminde, katlanılabilir ekranlarda, deri altına yerleştirilecek tıbbi cihazlarda grafen kullanılabilir. Hızlı şarj edilen batarya, elektronik kağıt, kirlenmeyen giysi gibi alanlarda da kullanım alanı olabilir. Gördüğümüz gibi karbonun allotroplarının kullanım alanları oldukça geniştir. Karbon nanotüp. Laboratuvar şartlarında grafite uygulanan özel işlemler ile elde edilir karbon nanotüp. Nanometrik boyuttaki silindir tüplerdir. Çapları nanometre, boyları ise milimetre boyutundadır. Yüksek sıcaklıklara dayanıklıdırlar. Bakır ve gümüşe göre 1000 kat daha fazla iletkendir. Güneş pilleri, kurşun geçirmez yelek gibi kullanım alanları vardır karbon nanotüpün. Evet, karbonun doğal ve yapay allotropları bu şekilde. Geldik konumuzu sorularımızla pekiştirmeye. İlk sorumuza şöyle bir bakalım. Karbon elementleri arasındaki bağ enerjileri çok yüksektir. Karbon elementinin 4 değerlik elektronu vardır. Düz zincirli dallanmış halkalı aromatik yapıları vardır şeklinde ifadelerimiz var. Bu ifadelerimizden hangileri karbon elementinin çok sayıda bileşik oluşturmasının nedenlerindendir diyor.
Biz az önce de baktık, karbon elementinin atomları arasındaki o tekli bağlarda 347 kilojüllük bir enerji, bağ enerjisi olduğunu görmüştük. Bu durumda bağ enerjisinin çok yüksek olması karbon elementinin çok sayıda bileşik oluşturmasının nedenlerindendir. Karbon elementinin 4 değerlik elektronu vardır. Evet. Niye? Çünkü dizilimi 1s kare, 2s kare, 2p2 idi. Son enerji seviyesinde 4 değerlik elektronu vardı ve bu değerlik elektronlarıyla bunları daha doğrusu ortaklaşa kullanarak tekli, ikili ve üçlü bağlar yapıyordu. O halde ikinci ifadem de doğrudur. Düz zincirli, dallanmış, halkalı ve aromatik yapıları vardı. Bunların örneğini az önce incelemiştik. Bu üç ifadede karbon elementinin çok sayıda bileşik oluşturmasının nedenleri arasında sayılabilir. Bu durumda doğru cevabım 3 ifademi de içeren E şıkkıdır diyorum. Geldik ikinci sorumuza. Karbon elementinin allotroplarından biri olan elmasın yapısı ile ilgili olarak bilinen en sert ve doğal maddedir. Evet, biz hatta sorumuza şöyle bir bakalım da hangileri doğrudur diyor. Biz soru ifadelerimizi okurken doğru mu yanlış mı onları da bir yorumlayalım. <coughs> Pardon, çok affedersiniz. Bilinen en sert ve doğal maddedir diyor elmas için. Elması anlatırken zaten doğada bilinen en sert ve doğal madde olduğunu söylemiştik. İlk ifademiz doğrudur. Yapısında altıgen halkalar ve bu halkaların oluşturduğu tabakalar vardır. Bu ifade elmasa değil grafite ait bir ifadedir. Bu nedenle ikinci ifadem yanlıştır. Karbonun yapay allotropudur. Biz elmas ve grafit için karbonun doğal allotroplarıydı demiştik. O halde üçüncü ifadem de yanlıştır. Ne olması gerekiyor? Doğal olması gerekiyordu. Buna göre bana verilen ifadelerden sadece bir doğrudur. Aradığım şık da o halde yalnız bir olan A seçeneğidir. Karbonun allotropları ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur denmiş bize. İlk ifademize bakalım. Grafen ve fulleren karbonun doğal allotroplarıdır. Hayır, grafen ve fulleren karbonun yapay allotropları olması gerekiyordu. Bu nedenle ilk ifadem yanlıştır. Doğal olan elmas ve grafittir. Grafen çelikten 6 kat hafif, yoğunluğu 6 kat düşüktür. Evet, grafenin özelliklerini anlatırken söylemiştik. İkinci ifadem doğrudur. Elmasta her bir karbon atomu komşu 4 karbon atomu ile bağ yapar, tekli bağlar yapar dedik. Bu ifademiz elmas için doğru bir ifadedir. Karbon nanotüp yüksek sıcaklıklarda özelliğini kaybetmez. Bu da yine karbon nanotüpü anlatırken söylediğimiz ifadeler de doğrudur nanotüp için ifademiz. O halde doğru olan şıkkımız 2, 3 ve 4'tür. Baktığımda aradığım şıkkın B şıkkı olduğunu görüyorum.
Evet sevgili gençler, bu videomuzda karbonun doğal ve yapay allotroplarını inceledik, ilgili soruları çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.